Çakra merkezlerimizde bulunan tıkanıklıkları ve yanlış kök inançları temizleyeceğimiz terapimize hoş geldiniz. Bu videoda Hooponopono yöntemiyle çakra merkezlerimizde bulunan tıkanıklıkları ve yanlış kök inançlarımızı temizleyeceğiz. Lütfen bu terapiyi yirmi bir gün boyunca aksatmadan ve düzenli bir şekilde yapınız. Şimdi sessiz ve mümkünse loş veya tümüyle karanlık bir ortamda sırt üstü uzanalım. Kollarımızı yanlara bırakalım, gözlerimizi kapatalım, gevşeyelim ve rahatlayalım. Fiziksel bedenimizde hiçbir kas gergin olmamalıdır. Tamamen gevşedikten sonra ruhsal bedenimizi gevşetmek için burundan derin bir diyafram nefesi alalım, ağızdan verelim. Şimdi bir daha. Hadi bir kere daha. Temizliğe başlamadan önce anahtar kelimeleri bir dakika boyunca söyleyerek enerjiyi harekete geçireceğiz. Benimle beraber sesli tekrar edin veya içinizden takip edin. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkürler. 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 Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkürler.
Şimdi yapacağımız temizlik cümlelerini sesli veya içinizden tekrar edin. Kök çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Göbek çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Mide çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Kalp çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Boğaz çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Alın çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Tepe çakramın tıkanıklığını ve bu tıkanıklığın bütün nedenlerini tümüyle temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler. Bütün tıkanma nedenlerine bağlı olan bütün yanlış inançlarımı temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkürler.
Bu yanlış inançların bağlı olduğu bütün duyguları temizliyorum. Seni seviyorum, özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkürler. Videonun başında da belirttiğimiz gibi bu videoda dile getirilen cümleleri lütfen düzenli olarak yirmi bir gün boyunca devamlı söyleyiniz. Şifa olsun.